Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, Bilim Kurulu toplantısı düzenliyor. Bugün toplantı başlayacak ama ayrıntıları da şimdi aktaracağız sizlere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında toplanacak Bilim Kurulu toplantısı bugün itibariyle başlayacak. Saat on altı otuzda video konferans yöntemiyle toplanacak. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca toplantının ardından ise saat on sekiz sıfır sıfırda YouTube üzerinden canlı açıklamalarda bulunacak. Koronavirüs vakaları son durumu ele alınacak. Yani son günlerde artışın nedeni ve artışta, e, son durum ne? Bununla alakalı yeni açıklamalar gelmesi bekleniyor. E, önümüzdeki günlerde de tabii ki yeni bir kısıtlama gelecek mi veya yeni yasaklar gelecek mi? Bununla alakalı da tabii ki bilim kurulu toplantısında ele alınacak konularda olacaktır. Aşılama ile alakalı yeni adımların atılması da bekleniyor bu toplantıda ve Bakan Koca'nın son yaptığı açıklamada şöyleydi: tedirgin edici seviyede diyerek duyurmuştu. Güncel verilerle ilgili değerlendirmelerini sosyal medya hesabından yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, salgının kontrol altında tutulmasının tedirgin edici seviyede vaka sayılarına ulaşıldı, ulaşıldı. Bunu durduracak olan göstereceğimiz iradedir, tedbirlere uyup aşımızı olalım ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Yani Fahrettin Koca aslında bilim kurulu toplantısına hem yeni kısıtlamalar gelecek mi, yasaklar gelecek mi bununla alakalı bir açıklama yapacak, hem de aşılama ile alakalı önemli açıklamaların gelmesi bekleniyor. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Çünkü biz sizleri toplantı bittiği anda bilgilendireceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.